Mesut Bulut günlərdə, düşməsi bağlı günlərdə, sana yoxdur günlərdə, herkes bakı bu gözlərdə.
Mesut Bulut gündemden, düşmüyoruz baba buna gülmem ben. Sorular noktalar ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler. Niye? Mesut Bulut gündemden, düşmüyoruz baba buna gülmem ben. Sorular noktalar ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler. Niye? Özge, iftar yaklaşıyor.
Efendim, yardım et, yemek hazırlayalım.
Yemek istiyorum.
Buna yardım
Hazırlayayım, çayı falan koyun. Evet, çılgın şarkılar tekrar birlikteyiz.
Ya ne koyun?
Mükemmel saçma bir gün. Dışarıda böyle yağmur gibi bir şey yağıyor, böyle toz gibi. Çiseliyor. Bugün güzel bir haberim var. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerçi Instagram'dan takip eden çılgın şarkılar sizlerden bir adım önde. Ben diyordum size Instagram'ı takip edin diye. İlk haberi orada verdim, ikinciyi size. O yüzden Instagram'dan takip ederseniz her şeyden ilk siz haberdar olursunuz. Gelelim bomba haberi veriyorum artık. Yani zamanı geldi bunun. Artık satışlarımız başladı.
Lee, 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 Lee. Bouncing both ways back to the bed, that's greed.
Koleksiyonumdaki fazlalık arabaları, figürleri, nostaljik parçaları ve akla gelen her türlü oyuncağı, figürleri dolap hesabımda satışa çıkarıyorum. Anneler, babalar ve çılgın şarkiler gönül rahatlığıyla alışveriş yapabilirsiniz oradan. Ayrıca sipariş veren çılgın şarkilerin arabalarını imzalıyorum. Bu fikir de sizden çıktı. Bir sürü mesaj geldi abi, imzalıyor musun? İmzalayacaksan alayım. Ben de evet imzalıyorum dedim. İlk arabamızı da sattık, Porsche. Hemen hemen her gün ilan atmaya çalışacağım. Dolap linki de açıklama kısmına bırakıyorum. Önlerden yerinizi alın. Alışveriş Mesut Bulut'tan yapılır.
A few moments later.
Özge, şu kavanozu sen mi açacaksın ben mi açayım?
Ben açacağım tabii ki.
Niye ben niye açamıyorum?
Sen hırs yapıyorsun. Açılmış bu zaten.
Kavanoz açık mıymış? Bak ben kavanozun gazını alamazsam kavanoz benim gazımı alıyor. Hayvan gibi bir adam ona yükleniyor ve açamıyorum. Bunu niye bu kadar sıkı yapıyorlar?
Sıkı yapmıyorlar. Hava almasın ve içindeki bozulmasın diye özellikle bu şekilde kapatıyoruz.
Ben makarnamı yapayım en iyisi. Ve gelelim bomba bir olaya. Instagram'dan takip eden çılgın şarkılar geçen gün iki üç gün oluyor, belki de beş gün oluyordur. Büyük bir lot aldım. Alper abiden sonra aldığım en büyük lot buydu. Fiyatını ne sen sor ne ben söyleyeyim. Böbrek mi verdin diyenler var abi, ne yaptın, arabayı mı sattın diye, yok yani. Nasıl bir belaya yaptın, ne, kim ne div diver ne diyeceğine, nasıl bir şeyin içine düştük bilmiyorum ya. İsterseniz önce o arabaları göstereyim, neler aldığımı göstereyim size, hızlı hızlı geçeceğim tabi. Ardından da o aldığım arabaların arasından Forza Horizon setini inceleyeceğim. O pembeli siyahlı arabalar vardı ya. Abi tamam da onlar eski seriydi yani, şimdi niye inceliyorsun diyorsunuz ama ne yapayım, yeni aldım. Ben inceledim mi? İncelemedim. Yeni aldığım için inceleyeceğim. Onda da zaten beş tane araba var pembeli siyahlı. İlginç bir kombin. Forza Horizon'cuları da yorumlara bekliyorum bu arada yani. Biz de oynuyoruz o oyunu. Güzel de bir oyun. Gidelim bakalım neler almışız. Ay ne iyi oldu böyle Özge. Patates mi soyuyorsun?
Yardıma beklerim.
Ben askerde patates soymadım. Burada mı soyacağım?
Evet, tabii ki de soyacaksın.
Yeterli. Paketler tehlikeli. Bir burada var, burada var. Eti pufları almadım. Onlar sonradan eklendi. Önce isterseniz şuna bir hızlıca göz gezdirelim. Vakit kaybetmeden. Ay, iftar da yaklaşıyor. Madame Coco poşetinden çıkan arabalar. Hızlıca geçiyoruz efendim. Matchbox Collectors'tan arabalar var. Yaklaşık yirmi tane arabamız var o şekilde. Slide Street, Hot Wheels Premium, Hot Wheels tırları var. Abi ne yapıyoruz biz ya? Ne yapıyoruz? Baksana şunları. Matchbox'ın arabalarını bu arada ilk defa inceleyeceğiz.
Me, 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 me. How come all your ladies they want
O kadar ürün aldık ki bak. Majorette'in tırları bile var. Bu tırları hatırlıyorsanız bir videoda incelemiştik iki tanesini.
me, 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 me? How come all your ladies they want me?
Aldık da aldık. Abi o kadar arabayı ne yapacaksın? Bak Slide Street setini aldık. Premium arabaları da bu arada yaklaşık yirmi tane premium aldık. on bir tane Hot Wheels tırı, iki tane majorette tır. Bu da amba ağırmış. Bak o bozuk para tırını tekrar aldık. Bak kumbara dediğiniz aracı tekrar aldık. Bu kadar büyük vurgunları yaptığıma inanamıyorum yani. M R iki. Ay bu ne? Ha, o kadar var ki. Buna şapka çıkartalım. G T R bu nedir ya? Bu araçlar bitmiyor. Ankara'daki E otuzcular, M üççüleri de bekliyorum pistlere. Ankara'da sevilen bir arabadır B M W de masaya sığmıyorlar artık bunlar. Ne olacak bilmiyorum. Şuraya baksana ya. Bu arabaları da diğer videolarda inceleyeceğiz tabii. Yani burada yaklaşık dört beş videoluk bir ürün var. Bitmedi. Pijamayı da çek. Çek abi. İşte bak kameranın arka tarafı bu yani. O madalyonun arka... Utandırıyorsun beni. Oraya çekerken direkt beni çekme, utanıyorum. Kameralar karşısında belden yukarısı. Videodan sonra arkadaş bitmiyor. Sonra Mesut abi o kadar arabam var, bir tane gönder diyorsunuz. Hediye ederim, sıkıntı değil ama hani kargoya gerçekten çıkmıyorum. Hatta bugün ilk satışımızı yaptık. Özge kargoya çıktı. Kargo olayı benden geçti ya. Ben kargo falan yapamam bu yaştan sonra. Bir önemli şey daha söylemek istiyorum. Yakında kaç adet oyuncağım var videosu da gelecek. Bu çok önemli bir video. Yani bu benim için de çok önemli. Ben dahil hiç kimse bu sorunun cevabını bilmiyor. Ne oluyor ya kanalı geldiğinde beş bin parça demiştim. beş bin. Belki de şu an yedi sekiz bindir. Belki de on bindir. Bilemiyorum ki yani. Bir maden gibi düşün. Madenden çıkıyorlar sürekli. Şuraya bakar mısın? Premium araçlar da var. Premium Batmobile'ler var. Bugatti'ler var. Bu arabayı inceleyeceğimiz için bunu kenara bırakıyoruz. Bak Fiat beş yüz aldık diye oyuncağını da aldık Fiat beş yüzün. Hızlı hızlı çıkartıyorum abi. Nissan G T R'lar. Ana, ana, ay! Nazar çıktı. Aa!
Ah.
Kusarsan sana temizletirim.
Kusarsan bana temizleteceksin de zaten arabalara baksana, inşallah bir şey olmamıştır ya. Bunlarda gerçi kırılacak bir şey yok. Kutunun içinde güvendeler bence.
Kimseyi görmedim ben.
Kafayı da vurduk, dur. Bak regular, regular abi. Regular araba var, premium var. Bir video daha gelecek abi. Bunlar V S atacak. Yani premium mu, regular mı? Aradaki fark ne? Ağırlıkları falan. Bunları da yakında göreceğiz. Ya uçak serisi ne alaka? Fiat beş yüzler. Film araçları. Scooby-Doo Premium. Helikopter. Bitecek gibi değil bak. Bu ne ya? Özgü, iftara kadar bu masayı toplayabileceğiz mi? Su! Fiyat beş yüz. Ne oluyor? Yeter. Ucu bucağı yok. Bak. Bu tırlar diğer tırlardan farklı, araçları da var bunların. Beşli setler de var. Ananı of of parmağıma düştü. Of. Oğlum premium ah.
Parmağına mı üzüldün, arabaya mı?
Yemin ya, ne arabası, can işte, önce can. Can malın mal canın yongası mı? Ağzıma s**tı ya. Resmen Batmobile parmağıma düştü bak şu. Premium işte can yakar, cep yakar, premium'dan uzak durun. O kadar yer var, ayağıma nasıl düşüyor ya. Beşli setler bak, bunları seviyorum. Motor show. Abi yeter yeter, ne yaptın sen? Harbi ne yaptım ben? Şuraya bak. Heh. Çantanın dibi yok gibi ya. Sürekli bir şey çıkıyor. Dikkat ettin mi? Hazır mısın? Al. Ananı!
Ağır mı?
Oğlum premium düştü. Premium. Aa bak, bunların hepsi premium. Bunlar premium araçlar.
Tamam, yavaş yavaş çıkar.
Tamam, yavaş yavaş çıkartacağım da inşallah ona bir şey olmamıştır. Yani görünüşte bir şey yok. Bilerek bağırmıyorum. Yani canım yanıyor. Onlar düşünce benim canım yanıyor. Dur, ters tuttuk bak, bu yine düşecekler. Şimdi videomuza başlıyoruz abi. O Forza Horizon setini inceleyeceğiz. Bu arada bir şey daha söylemek istiyorum. Bu videoda çok şey söyledim değil mi ya? Şunu söylemek istiyorum abi, çok mesaj geliyor gerçekten. Hani dönemiyorum. Onları geç de olsa cevaplayacağım yani. üç gün olur, dört gün olur. Çok fazla mesaj geliyor. Yani bütün gün oturup onlara bakmam gerekiyor.
Ama hepiniz buradasınız. Hepinizin yeri bende ayrı.
Hadi videoya geçelim. Sen de yemeği hazırla, yoksa büyük ihtimal iftar yapamayacağız.
Yardım et, iftara yetişelim.
Mantıklı söylüyorsun. Videoya başlamadan önce kanala abone olup like atmayı unutmayın çılgın şarkılar. Ayrıca yorumlarınızı esirgemeyin efendim. Hadi başlayalım. Costa Oxection'ın pembe rengi var ya, aynı o. İlginç bir kavime denk geldik bugün. beş araçtan oluşan güzel bir lot tabii ki. Bu zamanında alamadık.
Zamanında almayınca böyle ikinci el olarak aldık.
Poşetlemiş, kınadan getirttiği kuru yemiş poşetleri var burada. O poşetleri bilirsiniz. Sert leblebiler vardır. Onları hiç sevmem. Ya genelde zaten sert leblebiyi dans pistinde oynayan insanlara fırlatıyorduk biz. Bu kadar boştan sonra arabamıza geçelim. Porsche dokuz yüz on bir G T üç R S Far detaylarını sticker, boya karışımı tuhaf yapmışlar. Camdan olsa çok güzel olurdu. Dikiz aynaları yapılmış gayet iyi. Araba mat siyah renkte, Forza Horizon yazıyor yan kısmında. Setteki bütün araçlarda bu ibare var. Hepsinde yazıyor. Ve pembe esintileri de hemen hemen hepsinde var. Çizgi olarak veya desen olarak yapmışlar. İç kısmında kocaman bir çilekli Max erimiş gibi, yani her taraf çilek olmuş. Arka kısmında roll barlar var. Bakın demir borular var. Yarış arabası sonuçta. Stop detayları hiçbir şekilde yapmamışlar ve Xbox. Resmen bu detayı yeni görüyorum. Xbox.
Kullanan bir insan.
Benim elimde porçöz var.
Seni lavabodan alırım.
Eski rapçilerden kim kaldı? Arka kısmında iki çıkış egzoz var. Plakası yok. Buralarda da logolar yok. Arkası Allah'a emanet, böyle zeytinli açma gibi duruyor. Jantlar yine Nardo gri. Çok şık. Kaputta da yine böyle tabii pembeli siyahlı çizgiler ve logo var. Porsche detayını da yapmışlar. Kötü diyemeyiz, çok iyi de diyemeyiz. Güzel ama yani. Sıradaki gelsin. Bu set acayip bir set. Porsche var, Corvette var, Viper var. Koç Üniversitesi kampüsündeki öğrencilerin arabasından da var. Ehliyete yeni başlamış kızlarımızın kullandığı Mercedes A yüz altmış mı bu ya? Mercedes-Benz A-Class iki bin on dokuz. Nardo gri jantları. dört kapı bu arada bak, hani hem yarış hem aile arabası. Stop detaylarını boyamışlar. Logosu var. Plakalıkta Forza var. Diğerinde yoktu. Alt kısmında çift çıkış egzoz var. Tabii o da nasıl bir egzozsa yani direkt tampondan çıkmış. Altı zaten çok kötü. Yan kısmında biraz daha desenli, biraz daha işleri büyütmüşler az öncekine nazaran. Dikiz aynaları var. Araçta cam tavan var. İçi gözüküyor komple. Tabii pembe içerisi de. Böyle güzel bir araç yani. Mercedes severler bunu beğendi. Ben de beğendim açıkçası. Güzel yani. Ve siyah mat olmaları da ayrı bir ilginç. Şimdi çıtayı biraz daha yükseltiyoruz tabii. Corvette geldi. C yedi modeli. Corvette zaten kendini belli ediyor yani. Her zaman dikkat çeken bir araç. Jantlar beş kol Nardo gri, güzel. Yan kısmında yine Forza Horizon ve farklı desenler var. Hepsinin deseni farklı bu arada. Tek tek baktım hepsine. Bayağı detaylı yapmışlar. Far detayları gayet iyi. Logosu, kaput maput bayağı iyi olmuş. Aracın içerisi de detaylı bakın. Ama bu kadar güzel bir arabanın bu kadar güzel bir arkasına bu baştan sağmalık yakışmıyor. Gayet güzel detayları var. Stop detayları, plakalık, her şeyi yapmışlar ama herhangi bir boya izine rastlanmıyor tabii. Yine bir spoilerı var. Arka kısmındaki cam ne öyle abi, kurşun geçirmez gibi ya. Bayağı iyi bu arada araç, body kitli. Gayet güzel. Şu an favorim Corvette. Şimdi Renault geliyor abi. Renault, evet yanlış duymadım. Şirket araçlarından Megane gülümsüyor. Megane dört. Bu ne? Megane ne bu? Renault Sport R S. Uzaktan böyle çok baba yiğit bir araç dursa da o bir Renault. Logo artık orada yok olmaya başlamış. Şurada bir Renault amblemi var. Far detaylarını göremiyorum. Ben mi göremiyorum yoksa ya yok mu? Onu da bilmiyorum. Bunun içi pembe değil. Yani üç arkadaşımız pembeydi. Biraz daha ağır abi aracı olduğu için herhalde, bilmiyorum. Döküm tava gibi mat kaplı.
Burada bir Renault yazısı. Yine stop detaylarını hiçbir şekilde yapmamışlar. Egzozlar burada. Arabanın tasarımı güzel ama dediğim gibi bir şey eksik ya. Jantlar da başarılı. Kaç inç bu ya? Kocaman jantları var. Tekerlek neredeyse yok gibi. Diğerlerinde böyle bir şey yoktu bu arada. Çok büyük jantları var. Xbox kullanan bir insan. Neyse, sıradaki aracımıza ve son aracımıza geçiyoruz efendim. Karşınızda Dodge Viper engerek yılanı geldi. Bunun içi de pembe değil. Kaputta devasa böyle pembe çizgiler var. Çok hoş duruyor. Tabi yakından bakacak olursak yan kısmında egzoz çıkışları var. S R T. Jantlar Honda Civic jantı ve kocaman. Arka kısmında herhangi bir detay yok. Çok kötü yani bu. Kabul edilebilecek bir şey değil. Stop detayları, plakalık falan hiçbir şey yok. Arka tekerlek ön tekerleklere göre daha kalın. Batmobile gibi ya, gayet güzel. Arabaların çoğu güzel ya, bakın. Hangisi daha şekil duruyor siz karar verirsiniz artık.
Ama bunun pembesi biraz daha cırtlak. Çingenenin pembesi bu.
Bu sette koleksiyonumuza eklenmiş oldu ve aynı iyi oldu diyebiliriz. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız efendim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayan çılgın şarkiler de abone olursa sevinirim. Ayrıca Instagram üzerinden de takip edebiliriz. Son bir güncellememiz geldi. Dolap linkini de açıklama kısmına ekledim. Orada artık fazlalıkları satacağız videonun başında dediğimiz gibi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın çılgın şarkiler.
Mesut Bulut günlerde. Düşmesi babanı günlerde. Sana yoktur günlerde. Herkes bakı bu gözlerde.